31 Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala belediye başkan adaylarının seçim çalışmaları devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mustafa Bozbey BAL-GÖÇ'Ü ziyaret etti. Balgöç Başkanı Emin Balkan ve dernek üyeleriyle bir araya gelen Bozbey'e CHP Bursa Milletvekili Hasan Öztürk de eşlik etti. Bozbey, Balkan göçmeni vatandaşlarının aranıp Bulgarca seçim propaganda yapılmasını eleştirdi.
Üzülerek belirtmek istiyorum. Balkan göçmeni kardeşlerimi telefonla arayarak Bulgarca, Yunanca propaganda yarışına girecek kadar maalesef küçüldüler ve yoldan çıktılar. Uğruna malımızı, canımızı, hatıralarımızı bıraktığımız Türkçemizi unuttunuz da Bulgarca, Yunanca propaganda yapmak mı geldi aklınıza Allah aşkına? Bunların sebebini elbette ki hepimiz biliyoruz. Tamamen kaybetme korkusundan kaynaklanan bu maalesef kaybetme korkusundan dolayı bu saçmalıkları, bu iftiraları atmaya ve bunu yapmaya başladılar. Onlar kaybedecek ama Bursa kazanacak.
Bozbey projelerini anlattı, Bursa'nın ulaşım ağına dikkat çekti.
Birçok projemiz var. Bu şehrin insanları ulaşıma gitmek yerine, ulaşım sistemine gitmek yerine ulaşımı onların ayağına getirmek zorundayız. Bunu başaracağız. Gerçek metroyla bizimle birlikte tanışacak Bursalılar. Aynı zamanda kuzey ve güney bölgelerinde yapacağımız planlamadan sonra yapacağımız bulvarlarla da gerçekten trafiği rahatlatmış olacağız. Yeni tramvay ve füniküler hatlarıyla da toplu taşımaya alternatif sistemleri yaratmış olacağız. Aynı zamanda Mudanya'ya da metrobüs sistemini getirerek yine Mudanya'ya ulaşımı kolaylaştırmış olacağız.